Arkadaşlar merhaba. Geçen derslerimizde bildiğiniz gibi aracımıza oturur oturmaz yapmamız gereken ayarlardan bahsettik. Bunlardan birincisi koltuk ve direksiyon ayarımız idi. İkinci olarak ayna ayarlarımızı yaptık. Üçüncü olarak şimdi aracımızı çalıştırmaya geldi sıra. Aracı çalıştırırken neye dikkat edeceğiz? Bizim için önemli noktalar nedir? Ve aracı çalıştırdıktan sonra ilk hareketi nasıl vereceğiz araca? Bununla ilgili videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarımızı yerine taktık. Şunu yapacağız. Öncelikle kontağımızı bir tık açtık ve burada araba kendi testini yapıyor arkadaşlar. Sönmesi gereken ışıkların sönmesini mutlaka bekleyeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi ışıkların iki tanesi hariç hepsi söndü. Arkadaşlar benim için önemli olan ışık zaten şu an görmüş olduğunuz sarı ışık. Bu ışığın anlamı motor arıza ikaz lambası. Eğer ki ben aracımı çalıştırdıktan sonra bu ışık sönmez ise veya sönüp tekrar yanar ise bir problem var demektir. Aracınız LPG'li ise bu ışık yanabilir. Bununla ilgili detaylı bilgiyi ustanızdan ya da servisinizden öğrenebilirsiniz. Ancak şu an bu araçta olduğu gibi benzinli motor veya dizel motorlu araçlarda bu ışık durduk yere yanıyor ise arkadaşlar bir problem var demektir. Ben şu an aracımı birazdan çalıştıracağım. Bu ışığın sönmesi gerekiyor. İkinci görmüş olduğumuz kırmızı ışık ise arkadaşlar tam şuradaki ışık. Bu da el frenimin şu anda çekili olduğunu gösteren ışık. Şu anda da arkadaşlar ben frene basıyorum. Frene basarak kontak anahtarımı çevirdim. Gördüğünüz gibi aracım çalıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an aracım çalışıyor. Hemen şunu yapacağız arkadaşlar. Emniyet kemerimi taktım. Aracımızı çalıştırdık. Şu anda araca ilk hareketi nasıl vereceğiz bunu anlatıyorum. Frene basıyorum arkadaşlar. Şu an ayağım frende. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada bakın arkadaşlar bir mandal var. Vites üzerinde bulunan mandal. Bu mandala bastık. Ondan sonra düz gideceksem D'ye, geri manevra yapacaksam da aracımı R'ye alıyorum. Ben düz gideceğim. D'ye aldım.
El frenimi indiriyorum. Taksinin geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Taksi geçti. Şunu istiyorum sizden. İlk kalkışta otomatik vites araçlarda eğer şu an benim bulunduğum gibi düz bir yoldaysak, yani herhangi bir yokuş yukarı ya da yokuş aşağı yolda değil isek, ilk kalkış esnasında gaza basmayın. Sadece ayağınızı frenden çekin. Bakın ayağımı sadece frenden çektim ve araç hareket etmeye başladı. Sonra direksiyon manevramı yaptım. İki araç arasından geçiyorum ve yoluma devam ediyorum. Eğer ki arkadaşlar önünüzde, yakın mesafenizde bir araç var ise burada neye dikkat edeceğiz? Buradan nasıl kurtaracağız kendimizi? Şimdi size onu göstermek istiyorum. Örnek veriyorum, kırmızı aracı baz alalım arkadaşlar. D'ye aldım. Bu araç önümde. Bakın hemen akabinde bir araç daha var. İki aracın arasından çıkış yapmam gerekiyor. Şunu istiyoruz. Sola doğru çıkış yapacağız. Direksiyonumu sol yapıyorum. Burada benim için önemli olan sağ yan aynam. Sağ yan aynam arkadaşlar. Bakın bu aracın sol far hizasına geldi. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Sol far hizasında pozisyonum bu. Sağ yaparak yavaşça ayağımı frenden kaldırıyorum. Bunu yapar isem arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamadan iki araç arasından geçişimi yaparım. Bu tarz dar yollarda giderken neye dikkat edeceğim? Arkadaşlar bakın, buralar benim sütunlarım. A sütunu bir tane burada, bir tane de sağ tarafta var. A sütunu. Bu A sütunları arkadaşlar devam edin. A sütunun altında işte soldan baktığımız zaman sol ön çamurluk, sol ön tekerlek, sağ ön çamurluk, sağ ön tekerlek. Bu böyle dar bir alanda giderken bakın sarı aracı görüyorum. Şunu düşüneceğim. Ben bu şekilde devam edersem sol sütunum bu sarı arabaya sürter mi? Cevabım hayır. Hayır ise hemen arkadaşlar normal devam ediyorum. Cevabım evet ise hafif sağa bakıp dikkatli şekilde birazcık küçük bir sağ manevra, hemen toparlamayı unutmayın. Yoksa araç sağa doğru gitmeye devam eder. Bunlara dikkat edersek hiçbir sıkıntı yaşamayız.